Merhabalar Hacer Hanım. Ee, sizden almış olduğum birkaç seanslık biyoenerji seansları terapileri sonrasında e, bu videoyu çekmeye uygun gördüm. Öncelikle bana çok iyi geldi, çok pozitif geldiniz. Ee, bunun için size çok çok teşekkür ediyorum ilk başta. Ee, seanslarım bittikten sonra e, size danıştığım zaman zaten en başta e, bazı fiziksel, kişisel problemlerim vardı. E, siz çakralarımın açılacağını, her şeyin zamanla yoluna gireceğini söylemiştiniz bana. Gerçekten de öyle oldu. E, meselelerin bir bir hallolmaya başlıyor sanırım. Öncelikle çok pozitif olarak uyandım. E, çok geç yatmama, çok yorgun bir gün geçirmeme rağmen her şey çok güzeldi. Kendimi çok iyi, dinç e, ve gerçekten çok pozitif hissediyorum. E, zaman içerisinde bunun etkilerini çok daha fazla yaşayacağımı da söylediniz zaten. E, her şeyin yoluna girdiğini görmek, fiziksel olarak hayatımda bunları görmek, çakralarımın sanırım açılması, e, hepsi çok güzel. E, hakkınızı ödeyemem. Tekrar tekrar zaten görüşüyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum emeklerinize tekrar. Sizleri öpüyorum çok.